Baş Gözlemci kanalından herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Konyaspor'un iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda şu ana kadar ortaya koymuş olduğu performansı hem takım halinde hem de oyuncu bazında değerlendireceğiz. Sizlere en kısa süre içinde detaylı istatistikleri aktarmaya çalışacağım. İlk olarak puan tablosunu ekranlarınıza getireceğim. Konyaspor'u gördüğünüz üzere yeşil boyayla belirttim. Ligde ikinci sırada yer alıyor Konyaspor, topladığı kırk beş puanla. yirmi iki maçta on üç galibiyetleri bulunuyor. Bir maçları da eksik şu anda. Maç başı olarak iki virgül sıfır beşlik bir puan ortalaması tutturmuş durumdalar. Puan tablosunu bu şekilde görüyorsunuz. Ben beş saniye içinde diğer bir istatistiğe geçeceğim. Siz puan tablosuna bakabilirsiniz. Şimdi diğer bir istatistiğe geçiyorum. Burada Konyaspor'un iç saha performansını görüyoruz. İç sahada Konyaspor sekiz galibiyet, bir mağlubiyet ve üç beraberlik almış durumda. En farklı galibiyetleri Çaykur Rizespor'a karşı. Mağlubiyet aldıkları tek maçta Sivasspor'a karşı bir sıfırla gerçekleşmiş. Siz bu şekilde tabloya bakabilirsiniz. Ben beş saniye sonra yeni bir istatistiğe geçeceğim. Şimdi diğer bir istatistiğe geçiyorum. Burada da Konyaspor'un dış saha performansını görüyorsunuz. Dış sahada beş galibiyet, iki mağlubiyet, üç beraberlik almış durumda Konyaspor. En farklı galibiyetleri Fatih Karagümrük'e karşı dört bir ile. Bunun dışında Galatasaray ve Gazişehir Gaziantep'e mağlup olmuşlar. Siz tabloya bakabilirsiniz. Ben beş saniye sonra yeni bir istatistiğe geçeceğim. Diğer bir istatistiği göstereceğim şimdi. Burada X G gol beklentileri ve diğer istatistikler var. Üst taraf X G gol beklentileri, X G for kısmına odaklanmak gerekirse. Gördüğünüz üzere overall ortalama bir altmış altı. İç saha ve dış saha gol beklentilerini de görüyorsunuz. Alt tarafta diğer istatistikler kısmında maç başı ortalama topla oynama oranları ve diğer istatistikler bulunuyor. Ben on saniye içinde diğer bir istatistiğe geçeceğim. Siz kontrol edebilirsiniz. Şimdi diğer bir istatistiğe geçiyorum. Burada da takım bazındaki istatistiklerine bakacağız. Burası savunma kısmı. Şu anda Konyaspor yemiş olduğu on altı golle ligin en az gol yiyen takımı. on maçta kalelerini gole kapatmışlar. Alt kısımda top kapma, ikili mücadele ve hava topu oranlarını görüyorsunuz. Ben on saniye içinde diğer bir istatistiğe geçeceğim. Siz buradaki istatistiklere bakabilirsiniz.
Şimdi diğer bir istatistiğe geçiyorum. Burada da pas istatistikleri var. Gördüğünüz gibi genel pas ortalaması seksen üç virgül altı, uzun pas ortalaması elli beş virgül sekiz olarak gerçekleşmiş. Alt kısımda isabetli orta, toplu oynama ve bölgelere göre pas isabetleri de bulunuyor. Ben on saniye içinde diğer bir istatistiğe geçeceğim. Siz bu istatistikleri de kontrol edebilirsiniz. Şimdi diğer bir istatistiğe geçiyorum. Burada da hücum istatistikleri var. Şut istatistikleri. Toplam iki yüz kırk iki şut, yüz dokuz isabeti var Konyaspor'un. yüzde on dört gole çevirme oranları var. Alt kısımda gol dağılımlarını görüyorsunuz. Sağ ayak, sol ayak, sol ayak, kafa golü. Ceza sahası içi, ceza sahası dışı. Bu şekilde bu tabloyu da kontrol edebilirsiniz. Ben on saniye içinde diğer bir istatistiğe geçeceğim. Şimdi diğer bir istatistiğe geçiyorum. Burada da oyuncu bazındaki istatistiklere bakacağız. Konyaspor kalecisi İbrahim Şehiç'in performansına bakacağız. Ee, kalesine gelen doksan bir şutun yetmiş altısını kurtarmayı başarmış Şehiç. seksen üç buçukluk bir kurtarış yüzdesi bulunuyor. Ee, kalesine gelen bir penaltı vuruşunda ise kurtarmayı başaramamış. Golle sonuçlanmış. Kurtarış yüzdesi gerçekten iyi kalecilerden bir tanesi. seksen üç buçuk yüksek bir oran. Bu şekilde Şehiç'in performansını gördük. Şimdi diğer bir istatistiğe bakacağız. Burada da Konyaspor takımının en çok top kapan oyuncuları. Hacı Ahmetoviç otuz top kapmış. Guilherme ve Ender Çekici de yirmi dört top kapmış. Bu şekilde bu tabloya da bakabilirsiniz. beş saniye sonra diğer bir istatistiğe geçeceğim ben. Şimdi diğer bir istatistiğe geçiyorum. Burada da en çok şut atan oyuncular var rakip kaleye. Cikalleshi elli bir şut on altı isabet. Ender Çekici otuz iki şut on üç isabet. Soner Dikmen de otuz şut on üç isabet sağlamış. Burada da şut isabet yüzdeleri var. Gördüğünüz üzere. Burada da maç başına şut çekme sayıları var. Tabloyu bu şekilde inceleyebilirsiniz. Ben beş saniye sonra yeni bir istatistiğe geçeceğim. Şimdi diğer bir istatistiğe geçiyorum. Burada da en çok skor katkısı yapan oyuncular var. Cikalleşi'nin yedi gole, yedi gole katkısı var direkt olarak skor bazında. Koka yani Ahmet Aslan altı, Abdülkerim'in de altı gole katkısı var. Özellikle Abdülkerim dikkat çekici bir savunma oyuncusuna göre. Bu kısımda da maç başına gol katkıları var. doksan dakika başına gol katkıları. Gol artı asist Abdülkerim sıfır otuz, Ahmet Aslan bir sıfır üç, Cikalleshi sıfır kırk dört olarak gerçekleşmiş. Siz tabloya bakabilirsiniz. Ben videoyu yavaş yavaş sonlandıracağım. Çünkü son istatistiğimize de bakmış olduk.
E, videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. E, Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Konyaspor'un iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda şu ana kadar ortaya koymuş olduğu performansı hem takım bazında hem de oyuncu bazında sizlere kısa bir süre içinde aktarmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dilerseniz videoyu beğenip kanala abone de olabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.